İbadetler bizim aslında ruh ve irade kaslarımızı güçlendiren, Allah'a karşı kulluk ve ubudiyet bilincimizi pekiştiren çok ama çok önemli bir mekanizmadır. Kur'an-ı Kerim'de tüm ibadetler takva ile ilişkilendirilmiştir. İbadet şuuru ve bilinci kişide arttıkça dedik ya, ruh ve irade kasları güçlenir. Ruh ve irade kasları güçlendiği zaman günahlara ve haramlara karşı kişinin direnci de artar. Günah ve haramları çok rahat bir şekilde elinin tersiyle iter. En temel ibadet, günlük ibadet olması hasebiyle namaz. Kur'an-ı Kerim Ankebut suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabi. Kitaptan sana vahyedileni tilavet eyle. Yani buradaki tilavet belli bir mantık ve anlam örgüsü içerisinde o ayetleri oku. Ve akmis salah. Ve namazı dosdoğru kıl. İnne salate, dosdoğru bilincine varılarak kılınan namaz. Tenha anil fahşai vel münker. Kişiyi her türlü fuhşiyattan, rezillikten ve kötülükten alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. İşte asıl Allah'ı zikrin en büyüğü böyle olur. Alıkoyarsa kişiyi o namaz büyük bir zikir olur.